Yere çıkarım şunu.
Güzel abi getireyim mi? Güzel getireyim mi?
Yap, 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 yap.
Çok eskiden belli biline gelen özellikle Rumlar zamanından kalma bir yaklaşım. Özellikle Skelide familyası dediğimiz Minekop, Eşkina ve Granyoz Lut bizim bölgede, Antalya bölgesinde lut olarak bilinir. Bu tür balıklarda otolit dediğimiz kulak taşı adeta bir tırnağımızın misli kadar büyüktür. En büyük otoliti olan balıklardır bunlar. Özellikle eşkina balıklarının otolitleri taş düşürüyor diye vatandaşlarımız tarafından yoğun ilgi görüyor. Tabii bunun bilimsel anlamda bir verisi, bir oturtacağı yer yok. Yani böyle bir bilimsel çalışma yapılması gerekiyor. Doğru mu değil bu şekilde. Ancak dediğimiz gibi taş düşürmede vatandaşlarımız bunu kullanıyor. Nasıl kullanıyorlar? Bunu havanda eziyorlar bu taşı. Daha sonra limon sıkıp bu taşı eritip o taşın suyunu içerekten taş düşürdüğüne inanılıyor. Dediğim gibi yalnız bunu özellikle vurgulayarak söylüyorum. Bunun bilimsel anlamda oturtulmuş bir şey yok.